Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Arkadaşlarım, sizlere Barış Yayınları'nın AYT Matematik Soru Bankası'ndan çok kaliteli sınav ayarında muazzam bir türev sorusu çözeceğim. Hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Gerçel sayılarda türevlenebilir ve derecesi 3 olan f fonksiyonun grafiği aşağıda verilen y ekseninin bulunmadığı dik koordinat düzleminde çizilip üzerindeki A, B ve C noktalarından geçen teğet doğruları belirtilmiştir. Daha sonra fonksiyon grafiği silinmiştir. F türev x sıfırdan küçük için en geniş çözüm kümesini vermiş. X çarpı fx sıfırdan küçük ve eşit için en geniş çözüm kümesini vermiş. Fx çarpı f türev x sıfırdan küçük eşitsizliğini sağlayan kaç farklı x doğal sayısı vardır? Şimdi arkadaşlarım burada teğet doğruları verilmiş. Bu doğrular fonksiyon üzerinde ve fonksiyona teğet, grafiğe teğet. Bakın bu doğrumuz üzerinde A noktası bulunan bu doğrumuz sağ yatık bir doğru olduğu için eğimi pozitiftir. Dolayısıyla eğimi pozitif bir teğet doğrusunu ben nasıl çizerim? Azalanlıktan artanlığa geçtiği noktada çizerim. Doğru mu? Daha doğrusu artan bir fonksiyondur. Tam tersi, özür yanlış söyledim. Artanlıktan azalanlığa geçtiği noktada. Artan olduğu kısımda çizerim. Yani uydurma bir grafik çizecek olursak bakın şöyle çizebilirim. Mesela şurada bir yere tepe yapsın. Artan bir fonksiyonun türevi yani eğimi nedir? Sıfırdan büyüktür. Aynı şekilde bakın geldim. Şurada bir teğetlik olsun. Şuradan itibaren bir teğetlik olsun. Şöyle. Sonra şuradan bir teğetlik olsun. Şöyle geçsin. Yani benim fonksiyonum tahmini olarak şöyle bir şeymiş. Fx fonksiyonu bu. Çünkü artan olduğu yerde eğim sağ yatık, eğim pozitif, dolayısıyla türev pozitif. Azalan olduğu kısımda teğet olduğu için görüldüğü üzere sola yatık, eğim negatif yani türev pozitif. Artan olduğu yerde teğet olduğu için türev pozitif. Dolayısıyla fonksiyonum artan olacak. Bakın f türev x sıfırdan küçük için çözüm kümesi verilmiş. Arkadaşlar benim iki tane neyim var? Ekstremum noktam var. Buranın apsisi x1 ise buradaki türevimiz nedir? 0 eşittir. Bakın buradaki türevimiz de 0 eşittir. Ekstrem noktalardaki türevler ne eşit arkadaşlar? 0 eşittir. Ben bunun işaret tablosunu çizecek olursam x1, x2 doğru mu? Türevimiz birisi x1, birisi x2. Peki sıfırdan küçük olduğu bir aralık varmış. O aralıkta eksi 4 ve 4'müş. Demek ki o aralık buraki x1 ile x2'yi almış. Yani x1 eksi 4 ise x2 neymiş arkadaşlar? 4'müş. Doğru mu? Şu şekilde. Artı eksi artı diyebilirim. Dolayısıyla ben türevin köklerini bulmuş oldum. Şimdi bana bir bilgi daha vermiş. X çarpı fx.
X çarpı fx'e baktığımız zaman bakın x'ten gelen bir ne olacak? 0 köküm olacak. Ama eşitsizlikte 0'ı yazmamış arkadaşlar. Bu çözümde 0'ı yazmamış. Demek ki aklıma şu gelecek. 0 kök olmasına rağmen aralıkta belirtilmiyorsa demek ki bu 0'da çift katlı. Demek ki fx'ten dolayı da bir 0 gelmiş diyeceğim. Yani şöyle olacak. Eksi 4 kök 3 0 4 kök 3 olacak. Şöyle minik bir tablo çizecek olursak. Bakın sıfırdan dolayı çift katlı kök gelmiş. Bunlar tek katlı kök ve dahil, değil mi? Artı, eksi, eksi, artı olmuş ki bakın arayı almış. Gördünüz mü? Eksi 4'te 4 kök 3'ü almış. Sıfırı dahil etmemiş. Sıfırdan küçükleri. Hatta burası dahil olmayacak. Dahil olursa dahil etmek zorunda kalırım. Şöyle. Değil mi? Bu arayı komple almış. Gerçi dahil olacak ki. İkisinin arasında zaten sıfır burada değil mi? Evet, pardon. Dahil olacak ki ikisinin arasında zaten almış yani komple. Ve sıfır bu aralıkta olmasına rağmen sıfırı ayrıyetten almamış çünkü çift katlı. Bu aralıkta zaten. Tek katlı kök olsa eksiden artıya geçiş olur. Çözüm kümem 0 ile 4 kök 3 ya da eksi 4 kök 3'e 0 olurdu. Tamam, bunu da halletmiş olduk. Gelelim buraya. Fx çarpı f türev x. Artık ben fx'in köklerini biliyorum. Fx'in kökleri kim? 0 var. Eksi 4 kök 3 var. 4 kök 3 var. F türev x'in köklerini de biliyorum. F türev x'in kökleri ne? Eksi 4 ve 4 var. Güzel. Şimdi ben bunları tabloya yazabilirim. Bunların hepsi şurada tek katlı köktür. Bu da çift katlı kök yok arkadaşlar. Bu da çift katlı kök x'ten dolayı gelmişti. Burada x olmadığı için herhangi bir çift katlı söz konusu değil. Ortak bir kök yok çünkü bunların. En küçük köküm kim? Eksi 4 kök 3. Eksi 4. Doğru mu? Sonra 0. Sonra 4. Sonra 4 kök 3. Peki bakın. Türevi artıyla başlamış. Türevi artı. Fonksiyonun kendisi de artıyla başlamış. Bu da artı. Zaten fonksiyonun artıyla başladığını buradan da görürüz. Bakın artıyla başlıyor. Dolayısıyla artı çarpı artıdan neyle başlayacak? Artıyla başlayacak. Eksi, artı, eksi, artı, eksi. Benden ne istiyor bu adam? Sağlayan doğal sayılar istiyor. Bakın normalde çözüm kümem bunlar. Ama buradan bir doğal sayı gelmez. Negatif. Burası da negatif. Buradan da gelmez. Ama 4 ile 4 kök 3 arasından gelir. Bakın burada eşitlik yok. Dikkat edin. Bunların hiçbirisi dahil değil. 4 ile 4 kök 3 arasında kim var? 5 var. 6 var. 7 desem 4 kök 3'ün 4 kök 3 nedir? Kök 48. 7 kök 49 olmaz. 7 kurtarmıyor. Bir 5 bir 6 var. Kaç tane var arkadaşlar? 2 tane var. 2 tane köküm burayı sağlar. Umarım çözümüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.